Afiyet. He, he. Yedana zığıldadığına yesən. Ay can. İyi bebeğim. Yok yok. Al al al. Sen burada. Ye ye. Yiyin doyunca yiyin. Ye. Ye aşkım yiyin. Yiyin doyunca yiyin. Bebeklerim doyunca yiyin. Ay kıyamam sana. Keşke sen tuttuk versen de ben seni tutacağım. Ay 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 korkma korkma aşkım korkma. Yok yok yok. Bak kaçırsınız. Ne olacak kaçan dışarıda kalıp öləsin. Dana tuttuq ver de aparım evə səni. Evde bakım yapsam sen güzel olarsın. Yiyin bebeğim.